Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Palombiya çanı.
Hmm. Hmm. Ah, şş, Marsu lütfen hoplayıp zıplamayı bırakır mısın? Çiçekleri incelerken düşüncelerimi toplayamıyorum.
<laughs> Merhaba. Oh, oh. Ah, ah, oh.
Şşş.
Bu Palombiya yapımı bir pogo sopası. Artık ormanda bir kanguru gibi zıplayabilirim. Ya da marsupilami gibi. Ha? Ha, ha.
Şşş.
Ha?
Bak.
Hı?
Türüne ve yaşına bağlı olarak buyi buyi bitkisi çiçeğinin içindeki küçük boşlukta oksijen ya da helyum gazı üretiyor. İnanılmaz bir şey, öyle değil mi?
Kesinlikle inanılmaz. Ama Dayan teyze, bunlar bitki. Neden fısıldıyorsun?
E, haklısın, neden fısıldıyorum ki?
Hmm.
Bu kırmızı daireyi beğendim, güzel. Ama hesaplarınızı bir kez daha kontrol ettiğinizden kesinlikle emin misiniz? Demek istediğim ve daha açık nasıl söyleyeceğimi bilemediğim şey şu. Eğer sizin tarafınızdan yapılmış bir hata olduğunu tespit edecek olursam, benden dileyeceğin özürlerin hiçbir değeri olmayacaktır. Vücudundaki kemiklerin, küçük dişlerinin ve o çirkin bıyığının da tabii.
Aa.
Senin üç yüz kiloluk kaslarının da.
Hı?
Hala hesaplarınızın doğru olduğunu inanıyor musunuz?
Olumlu. Kesinlikle, tamamıyla, elbette, tabii ki yüzde yüz patroniçem.
Aa, evet, kesinlikle inanıyoruz. Bir hata çıkması ihtimali çok çok düşük. E, minicik, e, minnacık, zerre kadar o korkunç marsupilamiler bu kırmızı dairenin sınırları içinde bir yerde.
O halde hala ne bekliyorsunuz?
E, geceyi karanlığın çökmesini beklemek akıllıca olur.
Ne oluyor? Ha? Marsu, yerin sarsıldığını hissettim. Sanki deprem oluyor gibiydi. Ama burada deprem olur mu? Palombiya'da.
Evet, etkilendim Blueprint. Gerçekten etkilendim. Aslında söylediğin kubbe fikri oldukça basit ama hoşuma gitti. O küçük beynine nereden geldi bu fikir merak ettim doğrusu.
Çizgi filmden.
Hı?
Ayrıca bunun hiçbir tehlikesi olmadığını da söylemek isterim patron.
Hmm.
E, bu kubbe kesinlikle çatlamaz. Saydam ve görünmez bir maddeden imal edildi.
Hmm.
Divort Uzay ve Hava Laboratuvarı ile benim zebramın mükemmel bileşimiyle ortaya çıkmış son teknoloji ürünü, modern ve deneye dayalı bilimin son aşaması.
Hmm. Peki altından geçip kaçabilirler mi?
Olumsuz.
Biz her şeyi düşündük.
Hmm.
Size söz veriyorum, Palombia bizim olacak. Yani sizin olacak demek istedim.
Hı?
Sonsuza dek sizin olacak. Her şey sizin olacak.
Hmm.
Sonsuza dek.
Hmm.
Umarım Ichioni bölgesindeki sönmüş yanardağ aniden etkin hale gelip lav püskürtmeye başlamaz. Bir dakika. Bu kuşların nesi var böyle? Çok korkmuş görünüyorlar. Belki dün geceki depremden korkmuşlardır. Ha? Bu da ne böyle? Camdan bir duvar mı? Ama nasıl? Ha, bu ikisinin başının altından çıktığını tahmin etmeliydim.
Hmm. Ha?
Hı?
Hah, işte orada. Ormanın kralı Marsu. Şu anda ancak kafes içinde koşan hamster kadar tehlikeli olabilirsin. Hadi minik hamster fifiş. Hadi durma, koş, egzersiz çarkında da biraz gülelim sana. <laughs>
Ha? <laughs> Koşan hamster. <laughs> Şimdi anladım, iyi espriydi. <laughs> Hamster'a. <laughs>
No?
Hı?
Aa! Aa!
Hmm.
Ben böyle şeylerden korkmam.
Hı?
Kazandık, kazandık. Na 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 na.
<laughs> Kazandık.
Boşuna uğraşma Marsu. O düşen ağaç cam üstünde minik bir çatlak bile oluşturmadıysa biz hiçbir şey yapamayız. Hı? Mutlaka bir çıkış yolu olmalı. Bu meseleye bir çözüm bulmalıyız. İşte bak. Bu cam kubbe toprağın üstüne yerleştirildiğine göre altından geçmemiz mümkün olabilir. E, Marsu, beni bekle. Aa, buyi buyi çiçekleri. Dayan teyze kırmızı renklilerin oksijenle dolu olduğunu söylemişti. Hı? Harika. Marsu, böyle bir durumda nasıl yemek yemeyi düşünebiliyorsun? Şu anda bir kubbe altında hapsolmuş durumdayız. Korkarım henüz daha kötüsünü görmedik.
Bazen bu kadar katı yürekli olduğum için üzülüyorum. Çünkü böyle bir durumda sevinçten gözyaşlarına boğulmam gerekirdi. Üstünde siyah benekler olan sarı tüylü o korkunç yaratık kubbenin içinde mahsur, öyle değil mi? Bu durumda kimsenin engellemesiyle karşılaşmadan Palombiya'yı tıraşlayabiliriz, değil mi?
Aha, bu kubbenin yabani orman yaratıkları üstünde iki yönlü etkisi var efendim. Birincisi düşmanlarınızın elini kolunu bağlıyor. İkincisi fark edilmiyor. Üçüncüsü de ki buna pastanın kreması diyebiliriz.
Az önce iki yönlü demiştin. İki.
Ha?
Hı?
Az önce iki dedin. Yoksa bu konuşmaya dikkatini veren tek kişi ben miyim?
Aa, şey... Ha.
Boş ver, devam et. Pastanın üstündeki krema.
Sera etkisi sayesinde cam kubbenin altında kalan bütün orman alanı birkaç gün içinde en yüksek dereceye ayarlanmış pastacı fırını gibi ısınacak efendim.
Hmm. <laughs>
İnanamıyorum. Bardağımı bu masanın üstüne bıraktığımdan yüzde yüz eminim. Hector, limonata bardağımı sen mi aldın?
Aa, hayır, tabii ki almadım Dayan teyze. Herhalde yanlış hatırlıyorsun, öyle olmalı.
Öyle mi dersin?
O kubbenin zayıf yönünü bulmak zorundayız.
Ne kubbesi? Hı? Hey, sen de kimsin minik şey? Daha önce seni hiç görmemiştim. Küçük bir araştırma yapsam iyi olacak sanırım.
Marsu, yardıma ihtiyacım var. Biliyorum hiç kolay değil. Ama rüzgar olmadığı için elektrikli rüzgar değirmenimi çalıştıramıyorum. Korkarım bu güneşte güneş enerjili pillerim fazla yüklenecek. Ayrıca sazlı nehirde de su çarkını döndürmeye yetecek kadar su kalmamış. Bu kadar yeter. Artık bırakabilirsin. Aa, İşe yarıyor. Evet.
Ha?
Hmm. Bu sıcak dalgası ormandaki herkesi kötü etkiliyor. Immobile çiçeklerim tamamen susuz kalmışlar. Günde üç kez suladığım halde.
Bu sıcak dalgası değil Dayan teyze. Bu kesinlikle doğal değil. Felicia Divor tarafından bir kubbenin altına hapsedildik. Şu an cam bir serada gibiyiz. Ve hemen bir çözüm bulmazsak burada kavrulacağız. Palombiya ormanı çöle dönüşecek.
Hmm. Şu an bir araştırmanın tam ortasındayım ve çözüm bulmaya çalışıyorum. Hector, izin ver inceleyeyim.
O yosunlu mu? Onu en sert şekilde cama fırlatırız ve kubbe binlerce parçaya bölünüp dökülmeye başlar. Ah, boş versene.
Hector! <laughs> Bu iş bize kaldı tatlım. Biraz daha araştırıp senin kim ya da ne olduğunu bulmaya çalışacağım.
Sıcaklık artıyor. Kubbenin içindeki su düzeyi giderek azalıyor. Ve Dayan teyzenin yaptığı tek şey yosunla oynamak. Palombiya ölüyor. Ha? Merhaba. Ve işin fenası, Dayan teyzeye kaba davrandığım için kendimi kötü hissediyorum. Sonuçta bu onun suçu değil. Ayrıca elimden bir şey gelmiyor. Sanırım beni en çok rahatsız eden şey de bu. Eh, sıcaklık artıyor ve ben hala bu cam kubbeden nasıl kurtulacağımıza dair bir çözüm bulamadım.
Hmm. Bir süre sonra kuma dönüşüyor.
Cam da kumdan yapılır.
Ah!
Onu eritemeyiz. Dahası kubbeyi kaldıramazsak sonuç Palombiya için felaket olacak.
Hadi durma, ye onu.
Dayan teyze, sen neden söz ediyorsun?
Evet, harika, işte bu.
Dayan teyze, olamaz. Gözlüğüne ne oldu?
Eminim bir camının olmadığını fark etmişsindir. <laughs> Evet, bu küçük tatlı şey, nasıl söylesem, bir şekilde onu yedi ve geride kumdan başka hiçbir şey kalmadı.
Onu yedi mi? A
Bu bitki ve hayvan karışımı şey diatomik yosun ailesinin üyesi. Ama doğal yollardan cam üretmiyor. Bu sevimli yaratık camı kıtır kıtır yiyor.
ha? Oo.
Sonra da gördüğün gibi ince kum taneleri şeklinde atık bırakıyor. Şu anda Sazlı Nehir'de bunlardan bir sürü var. Sanırım aşırı sıcağın etkisiyle oluştular.
Elbette Marsu. Bu konuda kendiliğinden bir çözüm oluştu. Sazlı nehrin doğal florası cam kubbeye bu şekilde tepki üretti. Yani bu yosun doğal bir savunma mekanizması. Şimdi biz de tabiatın korunmasına yardım edeceğiz. Önce yosunlardan oluşan küçük bir ordu kuracağız. Hadi Marsu, mümkün olduğu kadar çok yosun toplayalım. Dayan teyze yeşil buyi buyilerin helyum ürettiğini söylemişti. Marsu, oyunu bırakıp bana yardım etmeye odaklanır mısın? Yosunları kubbenin alt kısmına yerleştirmekle amacımıza ulaşamayız. Onlar tırmanmayı bilmiyor. Ne de olsa yosunlar. İşte bu yüzden kubbenin tepesinden işe başlarlarsa gerisini yer çekimi kanunu halleder. Ha? <laughs> Ha? Oh. Merhaba Marsu. Hiç sıcak hava balonuyla uçmuş muydun? Sıcak hava balonu hava gemisi olarak da bilinen bir hava aracıdır. Aslında basit bir araç Marsu. Üstteki balonu sıcak havayla şişiriyorsun. Ama biz burada buyi buyi çiçeklerinin helyumunu kullanacağız. Çünkü dışarıdaki hava zaten gereğinden fazla sıcak. Tabii normalde ısınan havanın ağırlığı etrafındaki havadan daha düşük olduğu için içinde bulunduğu balonla birlikte yukarı çıkar. Başka bir deyişle biz de yukarı çıkıp yosunları fırlatacağız. Sonra da onlar cama yapışıp kemirmeye başlayacaklar. Anladın mı? Yosunlar cam kubbeyi midelerine indirecek. Ham! <laughs> Tabii iniş için gerekli olan her şeyi hazırladım.
Aha.
Yıkım işinde son derece başarılı olduğunu görüyorum Blueprint.
Evet, tamam çocuklar.
Bu çalışanlarımda takdir ettiğim bir özelliktir. Kubbenin dışında ormanı yerle bir ediyoruz. Ve kubbenin içinde ormanı boğuyoruz. <laughs> Harika. İtiraf edeyim, bu defaki başarın beni gerçekten şaşırttı Blueprint. Seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Yeni yıl için seni tuz madenlerinde çalışmaya göndermeyeceğim. Yani en azından bu yıl.
İltifatlarınız beni son derece mutlu ediyor. Teşekkür ederim Bayan Divort.
İltifat etmiyorum, cezanı kaldırıyorum.
Hı? Houston, bir sıkıntımız var.
Bir kere benim adım Blueprint. Jet Blueprint. Lütfen artık her problem çıktığında bana Houston demekten vazgeç.
Hmm, saat üç yönünde.
Ne?
Hmm. Aa, burnum, aa, burnumu kırdın hem de zafer kazanmışken ne yapıyorsun? Oo, oh, oh, oh.
Blueprint, ormanda tıraşladığımız yerlerin üstünü bir an önce asfaltla kaplamanızı istiyorum, anlaşıldı değil mi?
Aa.
Böylece orada bir daha hiçbir şey yetişemez.
Düşman harekete geçti.
Ne o, o, o.
Ne demek istedi bu şimdi? Ve sen neden burnunu tutuyorsun?
Aa.
Hı, hı.
Hı?
O marsupilami benimdir. Hı, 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 hı,
Oh.
Sana bir tavsiye Blueprint, Divor Şirketler grubunun en üstündeki basamağa çıkmak, yönetim kademesinin vazgeçilmez elemanı olmak istiyorsan bir eylem adamı, bir karar adamı olman gerekiyor.
Ha? Hı?
Tıpkı Stroy ya da benim gibi.
Evet efendim, bayağı, aa, bayan aa, eylem adamı. Hı?
Az kaldı Marsu.
hı, hı, hı,
Başardık.
Eylem adamı öyle mi? Zaten benim göbek adım eylem. Bundan böyle bana jet eylem blueprint diyebilirsiniz. Heh. Evet, bakalım şimdi Divor Şirketler grubunun en üst basamağına tırmanan o önemli kişi kim oluyor? Sanırım soyadının baş harfi B olan biri. Aa, evet evet doğru bildiniz. B'den sonraki harfi de L. Sonra da U geliyor. Sonra bir de E var.
hı. O yaratık kesinlikle benimdir.
Şuna bak. Minik yapışkan kolları var. Sanırım bu iş düşündüğümden de hızlı olacak. Marsu, benim yaptığımı yap. Eh. Harika. Marsu işe yarıyor. Kubbeyi yiyorlar. <laughs> Hı? Oh. Aa.
Hmm. Aa!
Hmm. Al bakalım.
Anne, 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 anne.
Aferin sana Marsu.
Cam kubbem. Baş eserim, benim bebeğim, sizi, sizi cahiller, sizi vahşiler, yabaniler, ilkeller. Dur biraz, ha, bir dakika. Neden yukarı doğru çıkıyorum ki? Yardım edin! İmdat! Yardım edin!
<laughs> Ne kadar akılsız bir adam. Ağırlık yapan tüm kum torbalarını aşağı attı. He? Şimdi işçileri durdurmamız gerekiyor.
İmdat! Kaçın! Olamaz, kaçın!
Hmm. İşte bir bu. Yükseliyorsun.